Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha ve yepyeni bir seriyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet, yine Minecraft oynuyoruz ama bir korku haritası buldum arkadaşlar. Bayağı hikayeli hikayeli uzun bir bölüm, bilmiyorum nasıl bir şey. Şimdi bakalım başımıza neler gelecek. Click to play diyor, hemen basıyorum. Bundan önce normalde bir video çektiydim. Biraz oyunu biliyorum yani. Scarlett ismi bu arada. Bakalım başımıza neler gelecek. Bundan önce dediğim gibi çekmiştim. Bayağı bir uzun çektim bir de. Ya yine mikrofonu kapalı <laughs> unutmuşum arkadaşlar. O yüzden maalesef ki gitti oyunum.
Take care of the house while we're away.
Altyazılar İngilizce olduğuna bakmayın. Ben bunları Türkçe'ye çevirip sizlere altyazı olarak ekleyeceğim. Aha, buna bir şey çiziyoruz lan. Hayda. Go drink water. Yani git diyor, bir adet su iç diyor. Evet, gidiyoruz su içmeye. Bu arada bizim karakterimiz gözükmüyor. Karakterimizin ismi Jade. Evde tek başına başına gelen olayları anlatan güzel hikayeli bir oyun arkadaşlar. Valla ya normalde gerçekten buraları bilmeden oynamak istiyordum ama maalesef ki buraları az çok biliyorum yani. Ama unuttum tabii, fazla hatırlamıyorum şu an. İlerisinde ne vardı ne oluyordu unuttum. İlk 2-3 dakikasını hatırlıyorum yani, fazla bir yerini hatırlamıyorum. Kapı çalıyor. Burada bir postacı mı bir şey geliyor. Bundan kutuyu alıyoruz falan.
Hey, you have received the package. Look over there, that's my truck. It looks cool, right?
Dışarı çıkamıyoruz ilk başlarda.
Well, I have a lot of things to do.
İlerleyen dakikalarda çıkıyoruz, haberiniz olsun.
I have to deliver a very important package.
Şu an bakın hareket bile edemiyorum.
This box is yours.
Ver dayı oğlu ver. Lan dışarıda kaldım. Ha. <laughs> Dışarıda kaldım, anasını satayım, açamıyorum kapıyı. Bu ne? Evet, bu nalet oyuncak başımıza bela olacak arkadaşlar, var ya neler neler yaşatıyor. Her neyse, oyunu bilmiyormuş gibi biz yine oynayalım bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Allah korktum. <laughs> Lan biliyorum gene korktum. Haydi bakalım şimdi. Go drink water diyor. Şu oyuncağa bakalım, bazen yerinde olmuyor çünkü manyak kaçıyor bir yerlere gidiyor. Şimdi hemen hızlıca go drink water, yani bir adet su içelim. Evet, haydi bakalım. Vallahi hikayeyi tam olarak bilmiyorum. Evde tek başına kalan...
Latest news. A product formerly used in the industry has just been banned.
Ne oldu lan?
It is now prohibited to use this very toxic liquid.
Ay, radyo, pardon, radyo çalışıyor, doğru. Ulan bu radyo da hep bizi korkutuyor ya. Ve kapı gıcırtı. Ha dur. Neyi atacağız? O bebe, ha, çöpleri atacağız, pardon. Vallahi var ya, başta oynamasaydım yemin ediyorum bir yarım saat böyle aranırdım. Ki bildiğim halde hala arıyorum arkadaşlar ya. Dediğim gibi unuttum yani. Biliyordum normalde ama unuttum falan filan. Her neyse. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz sizin beğenileriniz ve yorumlarınız önemli arkadaşlar. Bunları kesinlikle unutmayalım. Şimdi şu bebeğe bir daha bakın. Bebeğe orada duruyor mu? Bu nalet. Bu lan nalet. Oradan hareket. Aa, araba gidiyor lan. Oha, oyuna araba eklemiş. Bu ne lan? Ana, ben bunu oynarken görmedim. Evet, buraları az çok biliyorum.
Why are medicines in the trash?
Neden medikal şeyler çöpte mi, öyle bir şey dedi.
Okay, you have taken this article. You haven't been here for a long time, so it will cost you $75.
Kamera aldım. Okay, you have taken this article. 75 dolar. Oha. İyiymiş daha aslında bir kamera 75. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Yılan mı girdi lan evin içine? Aa, bizim evdeki halıya benziyor lan bu. Ha, buralar aynı. Yukarı çık. O neydi ya? Ana, bu ne? Bu bizim odada yoktu. Hayda. Bu nereye gitti la? Bak ne dedim size, kayboluyor. Anında kayboluyor. Oy! Korktum. Ne yapıyorsun lan orada? Gel buraya. Eşek sıpası. Valla korku haritası baya başımıza bela olacak arkadaşlar bu bebek. Bunu buraya koymuyor muyduk ya? Ha, çöpe atıyorduk, pardon. Çöp, trash yazıyor. <laughs> Görmedim onu. Lan baş belası. Ev niye karanlık, ben onu anlamadım. Ev aydınlık olması gerekmiyor mu? Aha, nereye geldik lan biz böyle? Zil çalıyoruz bakın. Baya güzel bir animasyon falan yapmışlar. Ya bunu normalde shader'la falan oynayacaktım da kuramadım shader'ı.
Oh, Jade, you're here. You're late, aren't you? What is happening?
thing. I just didn't feel good.
Bayağı uğraştırdı. O yüzden kusura bakmayın.
Okay, enter, enter. Oh, it's for me? Thank you so much.
Al canım al.
Fortunately, there are people like you in a world where we mistreat others.
Buralara giremiyoruz.
Sit.
Böyle şey Allah <laughs> da kendi oturdu lan, tam içeriye girdim.
I've already prepared everything for dinner.
Evet.
Are those your fishes in the back?
Jade biziz.
My fishes? Ah, yes, these are my fishes.
Neighbor karşımızdaki kişi.
I love them so much.
Bakalım. Are these your fish in this back? This back. Ben Seyit is back.
People are all monsters. You have to be careful who you walk with, who you stay with, who you talk to, and even who you eat with.
Careful you work with, who you stay with, who you talk to, and even who you eat with.
I heard that you draw very well. I wanted to ask you to draw me.
Sure.
Sure.
Come.
Come, hadi gidelim. Ne yapıyoruz? Bu ne? Vallahi unuttum şu an, ha, gitti bende.
No, no. I drew you badly by being too focused. I'm going to start again.
O ne lan? Boynuz mu taktı o kafası? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aa! La kapıyı, la burayı da kapattı. Aa! Bu ne? <laughs> Bu ne böyle? Korkuyorum. Bu ne oğlum? Get out. Oğlum buraya gitti lan. Neyse çık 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 çık. Aç kapıyı, aç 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 aç. Hayır. Açın lan. Bay bay. Ne oluyor be? Oğlum önüne atlamadım ki. Sen ne korna öttürüyor? Korktum lan. Jade sakin ol Jade. Uf. Abi bu ne ya? Alien Isolation'dan sonra bu var ya, acayip beni bir gerdi. Diğer kanalda Alien Isolation çektik. Oyun Efendisi kanalımıza Alien Isolation çektik arkadaşlar. Şimdi de korku haritası bölümü çekiyoruz. Haydi bakalım başımıza neler gelecek. Haydi burayı açamıyoruz. Abi niye ışık açmıyoruz? Biz manyak mıyız? Neyiz ya? Bize de var bir şeylik. Oğlum geldik ya, evdeyim ya. Hadi. Bedroom diyor. Nereye gideceğiz ya la? Buralarda bir şey yok. Aa, kamera. Şu kamerayı alsak da çeksek ya lan video. Ne yapacağız?
Look yourself in your bedroom. Abicim buralar açılmıyor. E ne yapacağız? Hayda, kaldım ya la böyle. Dışarıda çıkabiliyorum. Gezebiliyorum. Bir dakika. Attığımız o bebek mi? O mu? Bu o. Ne oluyor lan? Ay sudan korktum anasını satayım. Hocam biz niye gidemiyoruz? Bedroom neydi ya? Aha. Open the door. Hay Allah. Korktum be. E açamıyorum. O kimdi lan? Buralara... Aha. Bu ne ya? Abi şaka mı bu? Ne oluyor be? Let met meto owner bir şeyler bir şeyler yazdı ama anlamadım. Nereye gittik biz? Bu ne?
Why it doesn't turn on?
Yani şu fiş olayı. Ha bunu Allah'tan biliyorum ya. Vallahi var ya uğraşırım yoksa 2 saat. Ay. Aha. Windows kaç bu lan?
All I know about the owner of this doll is this logo, which looks familiar to me.
Google'a girdi. Bir adet logo bulduk. Onu şimdi şeye götürüyoruz. Şu kamerayı aldığımız yere. Show the driving owner.
Is this logo yours? The internet shows me this place.
Nope.
You are the one who delivered this doll to me.
No, we don't deliver dolls, but we sell
Hayda. Bu arada
old supplies like this wonderful
sesleri açamıyorum bu arada. Ses şeyi yok. Ha varmış lan, pardon.
chair. Go take a look at the store, please.
Ben de diyorum sesler niye az geliyor. Go take a look at the store please. Alışverişinizi yapmaya devam edin dedi, bir şey dedi ya. Aa müzik açalım falan.
Ben gelebiliyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şş, Hacı abi. Ne oluyor? Buraya mı girecek? Hoppala. Bura ne lan? Aha. Aha. 2 oldu. 4 oldular. Lan ne oluyor? Görmüyorum ki hiçbir şey. Çok karanlık. Oğlum 6 kişi oldular. Acaba bunlar bizi yapar gönderirler. Görmüyorum hiçbir şey. He? Ne oldu lan? Oh! Oh! Geliyor. Geliyor.
You are not allowed to enter this area, you know.
Arkama bakıyordum be.
One minute. Maybe your logo comes from the previous owner who was there before me. I don't know anything about him. I only have this book.
Ver. Ben gidiyorum. Hadi güle güle. Bu ne ya? Bu ne ya? Ay bu neydi? Hoppala. Ne oluyor? Şu şeydeki bizim...
The electricity went off.
Hayda, bir elektrik gitmesi eksikti.
I need a matchbox.
Matchbox. Nerede bizim Matchbox? Hayda bugün ortalıkta yok. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bebeği ne yaptınız yine ya? Matchbox nerede Matchbox? Aha buldum. Gidelim Matchbox'ı takalım. Şey yakalım. <laughs> Takalım ne ya? Abi dışarı çıkamıyoruz. Etkileşim yok. Animasyonlar çok güzel bu arada. Hayda. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? O ne lan? Hayda bu niye yamuldu? Hayda fotoğraf çekti. Ne oluyor? Ne oluyor be? Sen kimsin lan? Bir şey girdi. Çıktı. Ne oldu? O ne lan? Lan bacaksıza bak. Küçücük boyla iyi dedi gitti. <laughs> Ya kaldım ya la burada. Hadi.
Bu ne?
This must be the address.
Adres dedi. Ne adresi lan? Hayda, gidiyoruz bir yere. <laughs> Korkuyorum. Bundan sonrasını bilmiyorum işte arkadaşlar. Bundan sonrası sıkıntı. Ya niye ormana geldik ya? Niye evde durmuyoruz ya? Ha biz niye evde durmadık? Take the turn in the car. Biz manyağız, kaşınıyoruz anasını satayım. Her oyunda olduğu gibi. Her korku şeyinde yaptığımız gibi yine kaşıntımız tutuyor. Aa, kendi. Bana kendi ver. Ben sağdan gideceğim diyecektim. Sağ her zaman iyidir ama mecbur beni sola götürüyor. <laughs> Çok korkuyorum. Ne oluyor oğlum? Abi de şu kırmızı şey orman meyvelerini koymuş ki tam böyle ambiyansa uysun diye. Hi. Aa, bu ne? Aa, tavşan. Merhaba tavşan. Hihihi. Harita bu arada tek kişilik. Bu ne lan? Oğlum bura ne ya? Hi, fazla bağıramayacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü gecenin saat 12'sinde çekiyorum bu videoyu. Annem uyuyor. Kusura bakmayın, fazla bağıramam. Yani arada tepkilerim biraz şey olabilir, bağırabilirim ama. Kimse yok mu?
Are you the creator of this doll?
Selamun aleyküm. Ne oldu, bitti mi lan? Bitti mi? Bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar, galiba bitti. Buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben daha bölüm var sanıyordum ama buraya kadarmış. Scarlett ismini görüyorsunuz zaten. Eğer isterseniz açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Bir sonraki heyecanlı bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.